Herkese merhaba. Ben Can. Kanalıma bugün ilk uzun videosunu atacağım. Ama keşke bu video Galatasaray'ımızın kazandığı bir video olsaydı. Ama berabere kaldık maalesef. Öncelikle şöyle başlayayım. Galatasaray gayet iyi bir oyunla başladı. Ve Osimhen'in kendi çabasıyla aldığı penaltı sonucu bir sıfır öne geçtik. Ama ilk yarıda pozisyon bulamamamız, organize atak yapamamamız sonucunda ilk yarı bir sıfır önde kapattık. Ama bu oyun ikinci yarıda devam edince maalesef golü kalemize bulduk. Ve bu oyun devam edince kalemize ikinci golü de bulduk. Dedik tam ümitler tükenmişken Sara'nın güzel ortasıyla Davinson Sanchez iyi bitirdi. Ardından iki dakika sonra Osimhen'in güzel başlatma golüyle üç iki öne geçtik. Ardından Galatasaray yine tam toparlanmışken Galatasaray çok kötü değişiklikler yaptı. Daha doğrusu Galatasaray değil, Okan Buruk. Kendi sahanın içinde bulunmasa da yine yapacağını yaptı. Carlos Cuesta'yı, Dries Mertens'i ve Kaan Ayhan'ı sokması oyuna bence Mertens dışında kötü değişikliklerdi. Ve Mertens'ten seksen beşte soktu. Carlos Cuesta değişikliğine gelirsem Abdülkerim o maçı tamamlayamaz mıydı sorusu aklıma takılıyor. Ama belki dedik bir bildiği vardır, bir savunmaya çekilelim dedik. Ama tabii ki de Carlos Cuesta'dan ne beklenir ki? Genk'in yedek stoperine sekiz milyon euro veren adamlardan ne beklenir? Tabii ki de penaltı yaptırdı. Ve Kasımpaşa değerlendirerek skoru üç üçe getirdi. Ve maç da bu şekilde sona erdi. Osimhen'in yoğun çabası ve iki golü Galatasaray'ı ayakta tutan faktördü. Bilmiyorum Osimhen'in olmadığı bir senaryoda neler olur. O kısmını ben bilmiyorum. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gscagan edit ailesi.